Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ezik hesabıma 10 tane kutu açacağız. Bir de Jessim var. Almadığım kutudan çıkabilsin diye. Evet, hemen hızlıca başlayalım. Şurada Mega'ya kadar bayağı kutu biriktirdim. Güçlü hesaba da gelecek. Onda daha kutuları kasamadım. Evet, ilk kutumuzda başlayalım. Bir şey çıkmadı. Evet, hemen bakıyoruz. Bundan da bir şey çıkmadı. İnşallah artık bir şey vermeyi planlıyor yani. Bu kadar 10 tane kutum var. Evet, hemen hızlıca açmaya devam ediyorum. Ama karakter geldi. Barley. Barley geldi. Çok iyi bir karakter değil ama. Sun. Evet, Barley'i çıkardık en azından. Şuradaki büyük kutuyu açayım. Küçük kutuyu sonraya kalsın. Hemen şimdi küçük kutuyu açıyorum. Ve şimdi şuradaki küçük kutumu açıyorum. Bakalım. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Jesse'yi almadan önce son olarak Mega'mı açıyorum. 6 yazdı. Evet arkadaşlar, 6 yazdı. Garanti karakter. Ne geldi? Jackie. Jackie geldi. Evet, iki tane karakter geldi. Jackie geldi. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoya en az 50 like bekliyorum. Evet, müthiş. Barley. Hemen şunları da yükselteyim. Param varken. İki tane karakter çıkar. Tabii ki daha büyük karakterler beklerdim. Ama aslında bunu almasaydım daha büyük şeyler çıkabilirdi. Bunu almak zorunda kaldım. Hemen şu Jackie'ye girip çıkalım. Jessie'ye girip çıkalım. Bir dakika hemen. Evet arkadaşlar. Bu video birazcık kısa oldu ama hatta bir sonraki hesap, bir diğer hesaba bir bakalım. Belki onda eğer kutu varsa onu da açayım. Var mı kutu? Giriyoruz. Aslında buna karakter çıkması çok çok daha zor. Evet, sanırım bir tane var. Bir dakika. Sanırım bir tane kutum var. Bir tane var.
Oo, iki tane kutum var. Açayım. Tamam, ilk önce şuradan. Bu arada arkadaşlar 4F Pro kulübüne katılmayı unutmayın. Şu gördüğünüz üzere. Evet, şu iki kutuyu da açalım. İlk savaş kutusuyla başlayalım. Ama çıkmadı. Görmek istemiyorum ya. Hayır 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 hayır. Ya çıkmadı bir şey. Evet, bunlar da gelecek. Şu büyük kutu şuraya kadar aslında biriktirecektim bunda. Şu Bella'ya kadar ama açtım. Olsun. Şu silahşör koltuğu da deneyelim. Bu arada yeni bir karakter gelecek. Yani bu iki savaşçıyla geldiği var ya. Ona bir tane daha gelecek. Yani Bella dışında bir karakter daha geliyor. Evet. Atışları hiç değişmemiş. Altın koltuğun bile atışları daha değişik. Koltuğun en iyi yanı çok hızlı ultisi oluyor. Bir de ultisinde çok fazla vuruyor. Saniyedeki hasar bayağı arttı. Yani vuruşum kalmadı. Diğer hesaba geçeyim. Az önce söylediğim gibi eğer bu serinin devamını istiyorsanız en az 50 like istiyorum. 50 like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.